Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Fortnite videosuyla karşınızdayım. Bu sizlerle ikinci videom olacaktı. Aslında ben bundan önce de bir tane çekmiştim ama bir tane teknik hatadan dolayı onu çekemedim maalesef. Onun yerine bunu çekiyorum.
Atamadım.
Aynen, atamadık daha doğrusu. Çılgından başlayacağız. Kapışma takımı girdik. Öncekinde çiftli girmiştik biliyorsunuz. Bu sefer kapışma takımı girdik. Birazcık daha atraksiyonlu olsun diye.
Sanki ama
Dur, aman pardon. Tabanca çıktı. Ama efsanevi tabanca çıktı. Fazladan AR, fazladan AR alırım ben bunu.
Trambolin var.
Al tramboline.
Abi ağrıyor.
Pomp lazım bana.
SMG ile ne yapacağım ben ya?
Bende SMG var, bir de tabanca var. Pomp ver, pomp ver.
Ha, tamam, istediğim pompu da verdi.
Oo, klasik pomp verdi bana. Destansı.
Bana da. Ha, benimki mavi. O da yeter.
Benimki destansı.
Arkadaşlar siz şeyi sevebilirsiniz. Pardon, Tactical'ı ha. Tactical sevebilirsiniz ama her zaman klasik daha iyi.
Bence de klasik.
Bazı yerlerde.
Hele bu destansı olana kafaya geçirdi mi? Kalkanı malkanı her şey bitiyor, bitiyor yani adamın. Bayağı iyi yani. Ben o yüzden klasiğin morunu ve efsanevisini seviyorum. Daha çok.
Ben mavisini de severim. Her rengini severim işte ben.
Tactical daha hızlı vuruyor, daha seri vuruyor. Ama klasikle oynayabiliyorsanız iyi. Yani adamın direkt kafasına hedef alırsanız ya adam Tactical'la bir şey yapamaz. Direkt kafasına iki vuruşta adamı rahatlıkla halledersiniz. Ben şu faması alıyorum.
Eğer efsanevi ise kafa çekerseniz adam adamlıktan çıkar.
Direkt zaten. Aynen, adam direkt GG olur. Yani daha rahat alınıyor bunun. Tabii Tactical daha böyle seri vuruyor. Hızlı vuruyor ama
İlk başta biz de tactical kullanıyorduk. Şimdi klasik kullanıyoruz.
eliniz alışınca aslında klasik çok daha güçlü oluyor. Yani eğer oynayabiliyorsanız yani %100 klasik alın diyorum. Hı. Bu daha şey oluyor. Güzel oluyor. Adamı direkt
Ama bir yerde dezavantajı var.
ne?
Dezavantajı var, bir iki saniye vurmuyor.
Aynen. Birazcık yavaş vuruyor Tactical'a göre. Karşınızda Tactical'lı bir adam varsa adamı sizi alma ihtimali var. Ama eğer kullanabiliyorsanız yani oynayabiliyorsanız klasikle
Kafasına çıkabiliyorsunuz adamla.
aynen rahatlıkla alırsınız yani.
Kafası çıkabiliyor.
Direkt gelirsiniz böyle bam geçirsiniz, adam direkt zaten öldü. Yani rahat alırsanız biz safe'ten çıkıyoruz Emin gel. Bir like atarsanız çok ama çok sevinirim. Bir de abone olursanız bayağı iyi olur.
Arkadaşlar bir de ben 1000 aboneye kanal açıyorum. Bu kanalda abone olursa
Yani ben kuzenim de yakın bir zamanda kanal açacak. O da eğer kanal açarsa çektiğim videoları koyarım açıklamasına. Yani biz daha çok Fortnite'çiyiz yani videolarımızda Fortnite çekeceğiz. Yani ben PlayStation'da başka oyunlar çekebilirim mesela. Ben Marvel Spider-Man'i bitirdim. Ama belki onu da çekebilirim. Ya ara ara böyle değişik oyunlarda çekerim. Trump buldum.
ben de Mortal Kombat 11 çekebilirim.
Aynen mesela böyle daha çok PlayStation oyunu çekme odaklıyız. Bilgisayardan çekmiyoruz bu arada. Daha çok çekmiyorum. PlayStation'dan çekiyorum.
Siz alsana.
Aynen. Safe geliyor ama. Neyse içelim. Tamam benim matım var. Ya iki tane vereydim bari ya.
Arkadaşlar bir tane, 3 tane çıkmıştı. Arkadaşlar eğer
Gel 50'lik atayım mı? Bir atayım mı?
yok yok 50 yeter, 50 kal. Arkadaşlar Yusuf 1000 abone olursa ben de kanal açacağım.
Yani eğer ben 1000 abone olursam kuzenimle hem video gelmeye devam edecek hem de kuzenimin kanalında ben de olacağım yani. Yani sürekli ikimiz çekeceğiz.
Çifte video.
Aynen çifti de gireriz, ekipli de gireriz. İki tane daha arkadaşımız var. Onların tabii YouTube kanalı yok da yani var mıdır bilmiyorum. Onlarla da çekeriz mesela ekiple.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Yani güzel olur.
Ama ekipli girerken
Bu kapışma takımı bitene kadar ne?
arkadaşlar ne bileyim, ekipli videolar çekerken küfür duyabilirsiniz. Bu benden sorumlu değil.
Yani ben belki sansür atarım bilmiyorum atabilirsem. Zaten o kadar fazla montaj yapmayı da falan bilmiyorum yani. Zaman ilerledikçe böyle daha kaliteli videolar gelecek.
Neyse biz oyuna odaklanalım. Emir sen artık kapışma takımında bütün silahlar var diyordun.
Kapışma değil. Bro baskın. Yok ya, adı neydi?
Abicim adam mı var?
Adam adam.
Al adamı, onu da mı ben alacağım? Allah bizimkine bak ne biçim.
Evet arkadaşlar, klasik rahatlığımız izliyoruz. Biri bana mı?
Aha bak burada adam var.
Bak.
Kırmadım. Abi ölmedim. Ölmedim. Yardım.
Geldi.
Abi canım bayağı. Ama vuramadım ya. Zaten klasikle oynaması bayağı zor.
Gel gel can basayım. Gel can basayım.
Ha, bas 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 adam sana. Lan roket attı.
Anam.
Abi adama bak, kafama roket atıyor ya. Bir değişik abi bunlar.
Gel buraya.
Aşağıda adam geldi, bekle. Adama bir HS çektim. Neden aşağı atlıyorsun?
Ben de klasik show.
Adam neye uğradı? Burada burada.
Klasik show.
Burada.
Geldi geldi.
Abi vuramadım. Lan tek attı adam.
Abi bu ne?
Klasikle oynaması bayağı zor ya. Tactical bir de alanı şu önde gördüğünüz şey var ya.
Aynen.
Nişan alma şeyi. O daha büyük olduğu için ona çok daha rahat vuruyorsunuz da. Onunki birazcık daha küçük.
Klasiğin zorlukları.
Aynen yani. Klasik kullanması daha zor ama kullanmama yani. Abi gider misin ya? Ölüp duruyorum ben. Hiç falan gitmeyeceğim. Ben videodayken neden oynayamıyorum? Daha az önce takır tukur alıyordum adamları. Videoya girdim. Şey yapamıyorum. Şu bigleri ben bitireyim de etrafını. Abi ben can kapacağım ya. Abi. Hemen gideceğim bigleri.
Bomb kurşunun var mı?
35 tane var.
İyi tamam bak.
Gel gel vereyim ya, yeter. Bu bana.
38 tane var.
Ha, tamam zaten. Abi bak gene bu adam ya. Tek atıp duruyor bu. Ben neden oynayamıyorum ha videodayken? O adam tek atıyor ya.
Şu an videoda olmasaydık adamlardan öndeydik.
Ben de avuk var zannediyorum. Avuk yok yani. Abicim ya. Bu ne? Gel bana artık yardıma gel. Hepsi dropta dropta. Arkadan da alıyor ya pislik. Ya bizim takım nerede? Bizim burada.
Abi koltuğum tuttu.
Abi. Harbi ha. Orada. Mavi yiyor.
Ben de burada beyaz yiyorum.
Allah. Ya ayıp ettin ama ya. Harbiden ayıp.
Bana iki kişi dalıyor. Bana üç kişi dalıyor.
Wow. Abi. Evet, oyuna yeni başlayınca böyle Bambi oluyorsunuz.
Üç kişi.
Tabii biz konsoldan oynuyoruz. Bizden kat kat daha iyi konsolda oynayan arkadaşlar vardır yani eminim. Bir de Fortnite saçma sapan bir şey yaptı yani ona çok sinirlendim. Artık karışık geliyor adamlar. Nasıl desem böyle. Kendi denginizde adamlar gelmiyor. Mesela oyuna daha yeni başladınız. E-sport oyuncusu bile gelebiliyor. O bayağı saçma olmuş bence. Oyuna yeni başlıyorsunuz ve kanser olursunuz abi.
Oyuna ilk başladığım
Yani şahsen ben kanser oluyorum.
zaman hatırlıyorum da kazmayı çıkartmayı bilmiyorum.
Gel abi ya. Nereye gitti bu? Abi ya.
Aklandı.
Gel bak. Aa bak ben buradayım. Merdivenleri ben neden seçtim? Altımızı kırdılar. Dur son anda açtım şeyi. 96 53.
Abi bu ne?
Bakın gör.
Ölüyor mu ya?
Şu an tactical olsaydı yine adamı belki alırdım ama ya adama direkt 93. Bayağı avantajlı.
Adam
Abi sıkmayın artık ya. Millet kafayı takmış bana. Yok abicim ya. Sabahtan beri milleti öldürüp duruyor.
helal.
Beni de öldürüyor.
Ve bir de AR de hiçbir işe yaramıyor ki AR kısmı.
Bak yine geldi buraya bir tane adam. Abiciğim. 15.000 kişi dalmazsanız yani.
Ay.
Biri arkadan doluyor.
Abi bu ne?
Böyle arkadan arkadan tarayan kişileri hiç sevmiyorum.
Biri
Çok gıcık kapıyorum ben.
çok beleşçiler.
Aynen abi.
Ben mesela sadece başka birinin
Baksana abi arkadan tarıyor. Orada bir tane adamla fight yapacağım. Arkadan geliyor. Beleşçilik yapıyor.
Her tarafta. Kafamıza drop oldu.
Ben bundan sonra uzaktan oynayacağım.
Hop hop hop. Abi koymadım. Bak adam falan gelecek yani. Biliyorum. Bak bak bak. Pisliğe bak. Arkadaşlar. Takmış bu kafayı bana ya. Bırakmıyor peşimi. Bak.
Ama
Neden bana dalıyorsun ha? Ha git lan. Allah. Emin gel ya, beraber oynayalım. Yeniliyoruz ya. Sinir oldum. Git git karşı. Uş. Yalnız çok güzel ES çekiyorum. Yani bu şu an sizin aranızda pro olanlara kolay geliyor olabilir. Ama normalde biz daha yeni başladığımız için yani bize pro hareketi gibi geliyor.
Abi bunu 10 tane yerden dalıyorlar.
Abi roket atıyorlar lan millet. Abi. Lan görmedi beni. Kafa bak.
Pro değil ki artık. Baksana üstü yok olmuş.
Harbiden ha. Roketliyorlar ya abi şey. Herkes drop atıyor. Bizim atmamıza izin vermiyor ki millet.
İşte mitral.
Abi.
Abi bu ne?
Yeniliyoruz.
Ay arkamdan dalıyor adam.
Harbi ha.
Arkamdan dalıyorsun.
Ayıp ediyor yani. Ben de yani. Abi bak yine gelmiş bu pislik ya.
Yusuf gelsene. Adı neydi?
Abi bak arkama geldi. Çakala bak ya. Arkamdan geliyor bak. O adam pro, o adam pro yani. Yani bu iyi mi oldu? Bence kötü oldu yani. Milletin beynine göre vermiyorlar ki. Sana daha oyuna yeni başlamış. Kanser oldu. Var mı böyle?
Abi duyamadım.
Emin önümü kapatıp durma.
Benim kralı ben oldum.
Benim tepede
Oldum. Abi bu ne?
abicim salın artık yani. Bak yine geldi ya. Sinir oldum ya.
Bir ikide bir alt kırıyorlar.
Adama bak. Geliyor geliyor. Neyse az sonra bitiyor zaten. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Kasma artık ya. Bak yine geldi ya. Arkadan arkadan Vuruyor bana. Oğlum çiçeğim ya, ne biçim bir adammış.
Abi. Adını öğreneceğim.
Taktı kafayı bana ya. Taktı kafayı. Geliyor geliyor vuruyor. Git başka adam öldür kardeşim. Bıktım.
Bir de minigun tarıyorlar ya.
Allah'ım ya. Şimdi bu olmaktan bıktım ya.
Elimi çaldı.
Doğru ya.
Abi buraya tuzak yapmışlar. Abi adamda lag var ya. Adamda lag var diye bende de çöküyor ya.
Oradan. Bak şimdi bak gene geldi bir tane. İkinci olduk.
Bitti.
Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yok.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.